Ve yakışıklınız yine online. Çip çip. Çok şey konuştum birden. Elektronik mi diyeyim? E A Sport, Tını Games. Bu modda konuştum sanki biraz. Siz de fark etmişsinizdir. İlk buluşma adapçıları diye bir tayfa var. Adabı vardır ilk buluşmanın. Önce kiminle buluştuğunu sürekli ilk buluşmada şu yapılmaz, bu yapılmaz diye insanları <laughs> linçliyorlar. Çok garip değil mi bu insanlar ya? Biriyle buluşuyorsan istediğini yapabilirsin. Mesela ilk buluşmada kebapçıya gidilmez, lahmacuncuya gidilmez, şu yapılmaz, bu yapılmaz. Gidilir. Niye gidilmesin? Karşı tarafında ortak ilgi alanı ise çok rahat yapılabilecek şeyler bunlar. Ama kafamızda hep şunu kodluyoruz biraz da. Before üçlemesinin ilk filmi vardır ya, ondaki gibi buluşmak istiyorlar. Şehrin güzel bir yerine gideceksin. Piknikvari olabilir. Kenarda butik bir kafe olabilir. Orada sıcak şarabını içeceksin. Sürekli bir kameralar seni takip ediyormuş gibi bir davranışta olacaksın gibi bir düşünce var. Desteklediğimi söyleyemem. Yapmadığımı da <laughs> söyleyemem ama o tarz şeyleri de yaptık bol bol. Şu olaya bayağı tiltim ama. İlk buluşmada lahmacun mu yenir? E pizza da yiyorsun. Pizza yerken romantik olup lahmacun yiyince mi birden varoşlaşıyor olay? İkisinin de kökeni aynı. İdris Usta mı rahatsız ediyor seni? Doğruyu söyle bak, çekinme. Erkeklerde çok yoktur bu olay da kadınlar çok linçler bu durumu. Ha şu var. Çok çeşit ilk buluşmalarım oldu. Hepsi insanlara böyle işte ilk buluşmanın adabı var diye linçlemese de ilk buluşmada kebapçıya götürdüğün kadın genelde sonraki buluşmalarda seni reddedebilir. Devamı gelmeyebilir. Götürebildiğin kadınla da evlen yani zaten. <laughs> O rahattır. Onun öyle süslülüğü pek yoktur. Süslülük mü diyeyim, gösteriş mi diyeyim. Daha doğaldır yani. Evliliğe o kadar karşı olan ben kebapçıya gelen kadınla evlenin diyorum işte. Ben de böyle ironik bir insanım. Her buluşmada sürekli bir rota ayarlamaktansa bir Kadıköy'de bir güzergah ayarlamıştım kendime. En etkili olanı o diye düşünerek yaptığım bir şeydi bu. Ki öyleydi de zaten. Ne yapardım? Çok klişe bir şey aslında ya yaptığım. Önce Kadıköy Boğa'nın oralarda buluşurduk ya da işte o barlar sokağının olduğu bir yerlerde buluşurduk. Tercihen daha az kalabalık olduğu için, muhabbet daha iyi ilerleyebildiği için bahaneye giderdik. Buradaki saat dört beş oluyor akşam suları. Bahanede biraz takıldıktan sonra bahar dönemindeysek ya da yazdaysak oradan hafif hafif Moda'ya doğru inerdik. O sırada kafamız açılmış olurdu biraz. Starbucks'tan kahvemizi tatlımızı alır Moda sahile inerdik. Güneş battıktan sonra böyle dokuz gibi şu komik şeyler miydi neydi? O dükkanın adını unuttum. Onun orada bir tane çok güzel et yemekleri yapan bir yer var. İçecekleri de çok kalitelidir. Oraya gidip günü bitirirdik. Bayağı da ben adapçıymışım ha, şimdi fark ettim ha. Ama bunda karşımdaki kişiye göre değişiklikler olabiliyordu işte. Mesela Moda'dan dönüşte hadi gel bir lahmacun yiyelim toprağım <laughs> dediğimde çok oldu. O biraz da kişisine göre değişiyor. Keyifli bir gün geçirtirdi ama bu. Basit ama etkili. Şey adapçıları vardır.
bir de. Muhabbet adabı. İlk buluşmada bundan bahsedilmez, şundan bahsedilmez diye. Örnek vermek gerekirse ilk buluşmada siyaset konuşulmaz gibi. İlk buluşmada iş konuşulmaz gibi. İlk buluştuğunda her şeyi konuşabilirsin. Niye bu kadar adapçılığa giriliyorsa. Dediğim gibi sanırım için içinde biraz da gösteriş olayı var. Veya romanlardaki gibi olsun gibi bir düşünce var sanırım. Onlar da konuşulur. Mesela ben siyaset konuşmam ilk buluşmada ama mecburen iş konuşuyorsun. Biraz daha farklı bir meslek olduğu için ve insanların da üzerine yorum yapabileceği, konuşabileceği bir konu olduğu için yaptığım işler illaki olay dönüp dolaşıp işlerime gelebiliyor. Orada da genelde bu işlerin sıkıcı detaylarındansa böyle eğlenceli yerlerini ele almaya çalışırdım. Hatta bazen şaka setlerim falan olurdu. Yeri geldiğinde onları kullanabilirdim. İlk buluşma ama çok da önemli bir olay mıdır? Bence evet. Ha bunların bu kadar adapçı olmasına da yüzde yüz karşı değilim. İlişkiler üzerinden konuşuyoruz. İlk buluşma dediğin sonuçta sevgili olup olmadığın, devamının olup olmayacağına karar verilen an oluyor ya. Bazen belki de hayatının aşkı diyeceğin kişiyi kötü bir ilk buluşmayla yuvadan <laughs> uçurabilirsin. Saçma sapan bir hareketin oluyor. Bu konulara çalışmak gerekebiliyor sanırım ya. Bu konuda bir tecrübe kasmak gerekiyor. Ben zamanında biraz kastım da benim ağzımın ayarı yok. O yüzden mesela ilk buluşmalarda çok sıkıntı çekerdim. Dalga geçen insanım. Her şeyle dalga geçebilirim. Özellikle bir samimiyet oluşsun hemen dalga geçmeye başlarım. Bir de ağırlığı olan bir insan değilim. Ama şunu da merak ediyorum. Mesela ağır insanlar ilk buluşmalarda ne yapıyor? Ağır başlı olduğunu düşünen arkadaşlar bu konuda fikirlerini söyleyebilir. Ayrıyeten bu tarz kişilerle buluşan kadınlar da söyleyebilir. Merak etmişimdir hep bak. Ne yapıyor bunlar? Ne konuşuyor acaba? Çünkü ağır dediğin insan hep konuşan bir insan değildir diye düşünüyorum. Mesela dört saat buluştunuz. Bunun iki saatini susarak geçiriyor mu bu? Bir yandan da erkeklerde bayağı etkili bir olay bu ağır başlı olmak. Karşı tarafı daha dinleyebiliyor diye mi acaba bu? Çünkü sonuçta baktığımda bu ağır abilerin hepsi değil, herkes için geçerli değil bu dediğim. Çoğunluğu aslında konuşacak herhangi bir muhabbeti olmayan insanlar. O yüzden <laughs> susuyorlar. Ağırlıktan değil çoğu. Onun yerine karşı taraf konuşuyor. Acaba asıl olay susmaktan ziyade karşı tarafı dinliyor olabilmek mi? Çünkü benim buluşmalarımda hep ben konuşuyorum. Ağırlık bende, ne yapayım? Sahne insanıyım. Sürekli konuşurum ben. Bir de son bilendiğim insan tipidir bu. İlk buluşmada giyeceğin şeye kadar karışan tipler. Bunlara çok uzun uzun durmayacağım tabii. İlk buluşma dediğimiz gibi ilk bakış, ilk duruş. Bunlar önemli şeyler ama çok abartanlar var. İlk buluşmada şunu asla giyemezsin diyen tipler var. İlk buluşmada mesela asla tişört giyme diyen bir kesim vardır. Bunların sayısı da az değil. Aslında bak şu an sinirlendim ben <laughs> bunlara karşı. Kendimi olduğumdan daha da karizmatik gösterip, güçlü gösterip bir tane şöyle pelin suyla flörtleşeyim istiyorum şu an. İlk buluşmaya da sünnetlikle gidesim var. Şahane olurdu lan. Bayağı eğlenceliymiş. Dediğim gibi sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.